Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, E-Devlet'e eklenen yeni bir hizmetin duyurusunu yaptı. Başkasının yanında kalacak vatandaşların adres beyanları artık E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Çeşitli sebeplerden dolayı bir yakının yanında kalacak olan vatandaşlar artık E-Devlet'e adres beyanı yaparak ikametlerini aldırabilecekler. Bu videoda iki aşamadan oluşan bu hizmeti anlatmaya çalışacağım. Hizmetin ilk aşaması, adrese kayıtlı olan kişinin adres beyanı için muvaffakat verme hizmetini yapması gerekiyor. İkinci aşamada da muvaffakat verdiği kişi yine E-Devlet'e girip adres değişikliği bildirimini oluşturması gerekiyor. Türkiye.gov.tr adresine TC kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yaptığınızda arama çubuğu bölümüne adres beyanı için muvaffakat verme yazarsanız ilgili ekran gelecektir. Bu hizmeti kullanarak adresinize birlikte oturma gerekçesiyle kaydedeceğiniz kişi için izin vereceksiniz. Ekran zaten karşınıza böyle gelecek. Yeni muvaffakat kısmına tıkladığınızda bu bildirim karşınıza geliyor. Bu bildirimi okuyup anladım seçeneğine tıklayacaksınız. Bu bildirimin içerisinde muvaffakatname ile alakalı bilgiler var. Bunlar önemli bilgiler. Buradaki en önemli kısım bir yıl içerisinde en fazla iki defa muvaffakat verebilirsiniz. Adres bildiriminde kontrol süreçlerini işlediği, kolluk kuvvetlerinin denetim yaptığını anlatıyor burada. Yukarıdaki açıklamaları okudum ve anladım diyorsunuz. Alt kısımda sistemde kayıtlı adres bilgileriniz otomatik olarak gelecek. Buradan adres beyanı için muvaffakat ver seçeneğini tıklıyorsunuz. Bir sonraki aşamada muvaffakat vereceğiniz kişinin TC kimlik numarası, isim soy ismini yazmanız isteniyor sizden. Bunu yazdıktan sonra bildirim yöntemi bölümü var. Burası çok önemli. Mobil imza kullanıyorsanız mobil imza, elektronik imzanız varsa elektronik imza, hiçbiri yoksa da SMS'te doğrulama seçeneğini seçmeniz gerekiyor. SMS'te doğrulama seçeneğini seçtikten sonra devam et dediğinizde adres, yani birlikte oturacağınız kişiye, oturmak istediğiniz kişiye değişiklik için beyan vermiş oluyorsunuz. İlk aşama muvaffakat vermeydi. Dolu bir konuttaki bir kişinin sizi yanına almak için muvaffakat vermesiydi. İkinci aşamada bu muvaffakatı kullanarak başvuru yapmak. Türkiye.gov.tr adresine yine TC kimlik numara şifre girişi yaptığınızda bu muvaffakat verilen kişinin yapması gereken ikinci aşamadan bahsediyoruz. Adres değişikliği bildirimi yazarsa arama çubuğuna birlikte oturmak için muvaffakatlı kısım gelecektir. Burada ben herhangi bir işlem yapmadığım için altta gözükmüyor. Burada size muvaffakat verildiğinde alt kısımda zaten size kimin muvaffakat verdiğiyle alakalı bilgiyi görebileceksiniz. Onu seçerek başvurunuzu yapabilirsiniz ve ilgili nüfus müdürlüğüne yönlendirilecektir bu başvuru.
Bu iki aşamayı yaptıktan sonra da birlikte oturmak için başvurunuz tamamlanmış olacak. Kısa zamanda da bu işlemi yine başvuru yaptığınız ekrandan onaylanıp onaylanmadığını görebileceksiniz. Eskiden bu işler biraz daha zordu. Birlikte oturmak istediğiniz kişiyle en yakın nüfus müdürlüğüne gidip başvuru yapmanız gerekiyordu. Artık bu işleme gerek yok. Direkt E-Devlet üzerinden oturmak istediğiniz kişi size muvaffakat verirse siz de yine E-Devlet üzerinden başvuru yaparak bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.